Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yıldız sandığı açacağım ve karakter alacağım. Ama ondan önce kanalıma abone olup like attıysanız videomuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz Royal Kralını alacağım. Bakın. Evet, bunu alacağım. Ve görmüş olduğunuz yıldız sandığını da açacağım. İlk öncelikle karakteri alacağım. Alıyorum arkadaşlar. Aldım. Yeni karakterim. Bakalım nerede? Evet, burada. on yedi tane karakterim oldu. Şimdi alıyorum. Bastım. Dokundum. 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 Hep dokunacağım galiba. Ve açtım. <clears throat> Ne oluyor? Ay. Aa, bir karakter seç diyor. Bir karakterim daha mı olacak? He yok, evrim yapıyorum. Hem kimi yapsam? Mavisi yapmayacağım çünkü o dokuz şey zaten. Colt severim ben. Colt yapayım. Bir tane daha alabiliyorum. Bastım. Ve yine oldu. Yine bir karakter seçeceğim. Yok, mavisi yapacağım. Yeah, mavisi. Ve bir tane daha açıyorum. Ve bir karakter seç. Colt veya Barbar. Colt. Evet. Bunları da aldık. Colt'a bakacağım. Colt şu an burada. Colt'u çok seviyorum arkadaşlar ben. Çok güçlü zaten. Çok da seviyorum. Bu da yeni aldığımız karakter. Neyse arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.